Doğanın bize sunduğu şifalı bitkilerden biriyle daha birlikteyiz. Bugün sizlere Anadolu'nun gizli hazinelerinden biri olan yarpuz otunu tanıtacağım. Yarpuz nedir? Yarpuz otu, nane ailesinden gelen aromatik ve şifalı bir bitkidir. Latince adı Mentha pulegium olan bu bitki, halk arasında yarpız ya da yaban nanesi olarak da bilinir. Nerede yetişir? Yarpuz genellikle su kenarlarında, dere yataklarında ve nemli topraklarda doğal olarak yetişir. Türkiye'nin pek çok bölgesinde, özellikle Akdeniz ve Güneydoğu Anadolu'da sıkça görülür. Faydaları nelerdir? Yarpuz otu yüzyıllardır halk arasında şifa kaynağı olarak kullanılır. Mideyi rahatlatır, sindirimi kolaylaştırır, gaz giderici ve spazm çözücüdür. Regl ağrılarını hafifletir. Terletici ve ateş düşürücü özelliğe sahiptir. Solunum yollarını açar. Ama dikkat! Fazla tüketimi karaciğer için zararlıdır ve özellikle hamileler için kesinlikle önerilmez. Nasıl kullanılır? Yarpuzun kurutulmuş yapraklarıyla çay hazırlanabilir. Ayrıca taze yaprakları yemeklerde, salatalarda aroma verici olarak kullanılır. Geleneksel halk hekimliğinde özellikle soğuk algınlığı ve mide rahatsızlıkları için tercih edilir. Nasıl toplanır ve saklanır? Yarpuz, yaz sonunda toplanır ve gölgede kurutulur. Kurutulan bitki cam kavanozlarda, ışık almayan serin bir yerde saklanmalıdır. Eski dönemlerde yarpuz, böcekleri uzak tutmak için evlerin köşelerine serpilirmiş. Hatta Romalılar bu bitkiyi doğal parfüm olarak bile kullanmış. Peki sen bu şifalı bitkiyi daha önce duymuş muydun? Yarpuz otunu hiç kullandın mı? Yorumlarda bizimle paylaşmayı unutma. Videoyu beğendiysen YabaniOtRehberi kanalına abone ol ve doğanın mucizelerini birlikte keşfetmeye devam edelim.